Gülüş tasarımınızı oluşturduğumuz bir diğer tedavi yöntemimiz de bonding. Bonding, kompozit lamine demek, yani beyaz dolgularla hiç müdahale etmeden, dişlerinize hiç dokunmadan çok güzel bir gülüş estetiği oluşturuyoruz sizlere. Bonding'de öncesi fotoğraflarınızı alıyoruz. Nasıl bir gülüşe sahipsiniz, neler istiyoruz, yüzünüzün şekline, cinsiyetinize, gülüşünüze, konuşmanıza göre size yeni bir gülüş tasarımı oluşturuyoruz. Bunu oluşturduktan sonra sizlerin de onayıyla kompozit lamine olarak, yani beyaz dolgularla çok güzel bir gülüş tasarımı oluşturuyoruz. Yeni bir gülüşe sahip oluyorsunuz. Bonding tedavisi nasıl yapılıyor? Kompozit lamine işlemi. Önce gülüşünüzü kaydediyoruz. Sonra nasıl bir gülüş tasarımı istediğinize birlikte karar veriyoruz. Yani sizin karakterinize göre, gülüşünüze göre, dudaklarınıza, konuşmanıza göre, cinsiyetinize göre güzel bir tasarım yapıyoruz. Daha sonra bu tasarımı dişlerinize hiç müdahale etmeden tek seansta çok güzel bir şekilde sizin gülüşünüze uyguluyoruz. Sizleri tek seansta ve ağrısız bir şekilde gülüşünüze kavuşturuyoruz.